Arkadaşlar, burada Kırşehir. Ama telefonumu da dışarı çıkarmıyorum. Binalarına bak. Bura Bağbaşı mı?
Kayabaşı.
Kayabaşı'ymış arkadaşlar. Burada binalar, burada parkları. Kayabaşı, Kayabaşı. Kırşehir bir şeyine bak yukarıdan. Ay. Bağbaşı, Kayabaşı hepsi var.
Oturmuştur evde dön gömlek.
Çarşıyı gezdik. Şimdi geziyor, geri gidiyor. Hasan abim buradaymış. Onun yanına gidiyorum. Akşam kardeşimin yanına, Salim'in yanına vardım. Şimdi tek tek az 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 geziyor işte. Burada de yukarıdan görükmesi daha güzeldi bak. Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi akşamlar. Eğrişle yemeğe geldik. Yemek yiyecek.
Yemek yiyoruz.
Akşam yemeğimizi yemedik. Geziyorduk çarşıda, acıktık. Şimdi ekmek arası döner. Devişkile daha gelecek, o da tavuk döner. Kırşehir'imizin camisi, çarşının içindeki cami.
Afiyet olsun. Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Orası dondurmacı. Burası döner. İsmi neymiş bilmiyorum.
Saat kaç? 12'ye mi geliyor?
11'i 10 geçiyor.
Saat 11 halen arkadaşlar kapıda insanlar çok geziyorlar. Şimdi ay, biz de acıktık, yemeğimizi yiyecek. Biraz sonra görüşürüz arkadaşlar. Afiyet olsun. Ekmek aramızı. Alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi evimize gidiyor. Burası Kırşehir'in kent parkı. İnsanlar geliyor, oturuyor, çekirdek çitliyor. Ve burada ne şey mi bekliyor? Ben tutuyorum. Burada çay ocağı. Bunlar yengeler oturuyor. Araba gidiyor. Şimdi çok sıcak. Aman karpuzlar. Yürü. Burada karpuzcumuz. Karpuz satıyorlar. Çok güzel ya. Arkadaşlar Fransa'dan geldik. Geri gitmek istemiyor. Türkiye'miz çok güzel, cennet. Şöyle köprünün üstüne geldik. Burası çok güzelmiş. Yeşilliği var. Oturmuşlar çaylarını, çekirdeklerini almışlar arkadaşlar. Ne güzel. Evlerde oturmuyor, çok sıcak. Binalara bak maşallah. Maşallah. Gideyim biraz evde yerleştireyim evin işini. Akşama geleyim burada. Tekrardan.
Şeyleri
Ay.
Ha. Şimdi bizim mahallemize tut.
Burada bizim mahalleye doğru gidiyor arkadaşlar. Burada bizim mahalle. Burada BİM mağazası. Bu da şok. Şok mu diyorsun?
He.
Şok mağazasıyla BİM mağazası. Evde görüşürüz artık. Nereye gidiyor baba? Ha? Nereye gidiyor?
Şeye, Emine'ye.
Ha, kardeşin karnının yanına gidiyor. Ha.
Emine'ye gidiyor. Emine.
İyi olur, iyi olur. Güzel olur valla. Burada babamın oturduğu yer. Evimiz. Aziz Allah. Ezanımız dokunuyor arkadaşlar.
Havanın telefonunda çıkıyormuş.
Her şey yardımcı çıkar baba, her yerden çıkar.
Kurban oldum Allah'ım, ezanı dokunuyor. Ezanımızın sesinde gurbetçilerimiz dinlesin. <laughs> Ben de atacağım. Ben de seni atacağım.
Kızı para topluyor. Getirdiğinde şeye veriyormuş. Behiye'ye 60 lira mı ne?
Ay bu da kedi. Kedi gel, kedi gel, kedi, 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 kedi. Burada babam gileri oturdu yer. Miyav gel kedim gel. Gel kedi gel, kedi gel, kedi gel. Aziz Allah. Günaydın arkadaşlar. Bugün de yine evimizdeyiz. Geldim. Buralarda odalarım boş. Temizliğini yaptım. Buraya yatak odası olacak. Daha almadım. Ancak temizlikleri yaptım. Eşyalar gelecek. Kırşehir'deki yine evimiz arkadaşlar. Burada mutfağı.
Bugün yeni beyaz eşyalarım gelecek. Buzdolabı, ocak. Bura buzdolabın yeri. Bu da mutfak dolabı. Buraya ocak gelecek. Buraya çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Bu da kombimiz arkadaşlar, yeni taktırdık. Burası da balkonum. Birazdan eşyalar gelip takılacak arkadaşlar. Burada bahçemiz. Burası evin girişi. Dün temizlikçi getirdim. Her tarafı temizledi. Bugün de beyaz eşyalarım gelecek. Onlar takılacak arkadaşlar. Burası mutfak. Daha perdelerini taktırmadım. Sadece bu perdeler güneşlik içeri. Perde alınacak. Burası koridorumuz. Burası banyo. Burası boş oda. Daha hiçbir şey almadım. Burası salon olacak arkadaşlar. Salon takımını da almadım. Gideceğim bugün, bakacağım. Salon da güzel, çok güzel, büyük. Burası da yer döşeklerimiz. Daha yatak takımı da almadım. Az az daha 4 haftam var. Onları da alıp Allah'ın izniyle yerleştireceğim arkadaşlar.
Eşyalarım geldiğinde de çekerim size derim. Buranın bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha Kırşehir çekeceğim. Her tarafı size atacağım. Güzelim Kırşehir'imi çekeceğim arkadaşlar. Buranın bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Serbest'in Yemek kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Aboneleriniz için hepinize de teşekkürler ediyorum. Destekleriniz için. Beğenilerinizi, yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.